Buz oldu lahmacunlar. Nerede bu?
Daha sıcak.
Yiyelim ya, onu mu bekleyeceğiz?
Ama ne?
Ayıp ama.
Ay çok biliyorsun sen.
Çocuk doğru söylüyor anne.
Bu sosyeteye karışmak iyi gelmedi bize. Acımızdan öleceğiz canım. Ha.
Heh.
Özür dilerim, beklettim.
Ay rica ederiz efendim.
Hadi buyurun, hadi buyurun, hadi, hadi.
Hücum!
Hı.
Hücum!
Çok mu acıktın?
Evet.
Ay bırak, ben alırım, bırak.
Hı. Vallahi çok güzel oldu, ellerine sağlık.
Senin de.
Kesene bereket oğlum, çok güzelmiş.
Afiyet olsun.
Sıcak olsa daha güzel olacakmış ama.
Ne oldu?
Bir de soruyor. Bırak kibarlığı da adam gibi ye şunu.
Bu sefer haklı. Böyle yersen tadı çıkmaz bunun. İzin ver bak göstereyim sana. Pul biber.
Yok, acı sevmem ben.
Hı, buyur.
Kıymetini bil. Bak oğlum eliyle besliyor seni.
Teşekkür ederim.
Hı. Nasıl? Böyle daha iyi değil mi?
Hı hı.
<laughs>
Ne oldu?
Sırtım.
Dur. Gel. Hop. At bakayım. Dur dur dur.
Girebilir miyim?
Gel gel.
İyi akşamlar. Nasılsın?
E işte.
Ben dışarıdayım.
Tamam.
Doktorla konuştum. Bebeğin durumu iyiymiş. Ama kendine çok iyi bakman gerekiyormuş artık.
Oğuz. Babam dönmüş yurt dışından. Durumu öğrenince kıyamet kopmuş. Anneme de yapmadığını bırakmamış. Beni evde istemiyor artık. Buradan çıkınca gidecek yerim yok. Senden başka hiç kimsem yok artık.
Ne oldu yine?
Artık senden başka kimsem yok. Hiç kimsem yok.
Ne yapacağız?
Bilemiyorum.
Bir ev tutarız. Birlikte kucaklar, birlikte büyütürüz bebeğimizi. Oğuz, ben bu bebeği çok istiyorum. Uykum var.
Uyu, ben yanındayım.
Teşekkür ederim.
Ne yapıyor?
Hiç. Hala oturuyor öyle.
Oh, Ferhunde çekildi odasına. Dondu yavrum dışarıda. Al canım. Leyla, sen de abine çay götür. Hadi kızım kalk.
Kalktı geliyor.
Aa iyi, bizimle içer o zaman. Sen de ilacını iç bakayım hadi yavrum. Oh, şifa olsun yavrum. Aa Şevket, gel çay koydum oğlum.
Sağ ol, istemem.
Ah.
Baba, masada öyle davrandığım için özür dilerim. Kusura bakma ne olur.
Konuşmak ister misin?
Yok, yatacağım ben. Senin de işin var zaten, başka zaman.
Ne zaman istersen oğlum.
İyi geceler.
Sana da. Allah rahatlık versin.
Abimi de benim doktora götürsek. Halini beğenmiyorum valla.
Gencecik çocuk, sırtında bir sürü yük. Ne eğlenceye gittiği var ne tatile. Çalış babam çalış. Bunalıma girdi tabii yavrum. Bir yandan da geçim derdi. Yetiştiremiyor. Anne baba olarak bizim de elimizden bir şey gelmiyor ki.
Biz elimizden geleni yaptık Hayriye. Okuttuk ettik.
Anca o kadar. Ne bir iş kurabildik, ne bu günleri düşünüp bir yatırım yapabildik. Haksız mıyım? Zamanında kafamızı kullanıp sağlama alsaydık kendimizi böyle olmayacaktı.
Ne diyorsun sen Hayriye? Çalıp çırpsa mıydım? Rüşvet mi yeseydim?
Şşt, yavaş, sinirlenme.
Sen de sinirlendirme.